Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhabalar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bugün kahvaltımız geç saate kaldı. onda kalktım ama şu an saat on bir buçuk. Eşim gelecekmiş bir saat sonra. O yüzden ben de geç saate bıraktım. Peki ne yapıyorum? Artık buzluktaki ganimetleri yavaş yavaş tüketelim dedim. Soğanı bu şekilde kavurdum. Şöyle buzluğumdan melemenlik domates, biber çıkardım yazdan kalma. Bu biraz suyunu salacak. Ondan sonra güzel bir şekilde pişecek ve üzerine baharatlarını ekleyip yumurta kıracağım. Melemeni biz soğanlı sevenlerdeniz. Bilmiyorum siz nasıl seversiniz. Salça falan eklemiyorum çünkü bu Bursa domatesi var ya, sos yaptığım o domatesten de onun lezzeti harika oluyor. Eğer hiç buzluğa koymayan varsa tavsiye ederim. Gerçekten böyle buzlu bir şekilde yaparsanız harika oluyor. Şimdi kapağını kapatayım. Bunun buzu çözülsün, güzel bir şekilde pişsin. Daha sonra sizlerle birlikte yumurtasını ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi melemenlerim bayağı güzel suyunu çekti. Şöyle ben iki tane yumurta kıracağım. Çok yumurta kırmıyorum. Hatta şöyle yapalım. Evet, bu şekilde pişsinler bakalım. Biz kahvaltımızı yapıyorduk. O esnada kapı çaldı arkadaşlar. Bakın ne geldi. Tabii ki de ben hemen açtım. İçinden ehliyetimi çıkardım. Sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten çok çok mutlu oldum. Zaten dünden beri yine bana çok güzel mesajlar yazdınız ehliyetle ilgili. Gerçekten bunun yaşı yokmuş. İstedikten sonra herkes başarabilirmiş. Ben bunu kanıtladım kendimce, öyle düşünüyorum. Ben çünkü hiçbir zaman araba süremem, ehliyet alamam diyenlerdendim. Ama benim için bu çok güzel bir başarı oldu. Kendime de bunu kanıtladım. Vallahi çok mutluyum tabii ki de. Kurban olduğum Allah inşallah kazasız belasız günlerde kullanmayı nasip etsin. Şimdi ben buraları toparlayacağım. Pazara gideceğiz sizlerle birlikte. Hava çok güzel ama ben yine şapkayla çıktım. Şimdi ilk çarşıda işlerim var. Onları halledeceğim. Dört hafta olmuştur hemen hemen. Pazara gideceğim arkadaşlar. Bugün pazar alışverişi yapacağım. Valla şapka takmasam da olurmuş. Hava bayağı güzel. Bakın şimdi <laughs> görüyorsunuz. Allah'ım yarabbim. <laughs> Neyse ben biraz daha telefonu elimde tutmayayım. Pazarda görüşürüz. Ben şimdi marketten alacaklarımı aldım. Bunları eve bırakacağım. Pazar arabamla birlikte pazara geçeceğim. Bakalım bugün pazarda neler var. İnşallah şöyle istediğim gibi ıspanak falan bulurum. Mantı aldım. Benimkiler mantıyla mantar istediler akşama. Ben de közlenmiş biberle patlıcan çıkarmıştım. Şimdi gidelim bakalım hep beraber pazarda neler var. Torbaları bıraktım. Şimdi arabamı aldım ve gidiyorum. İnanın içimde tişört var ama yine de terledim. Değişik bir hava var bugün ya. Bahar gibi. Bakar mısınız ne kadar güzel gözüküyor gökyüzü. Oy, nefes nefese kaldım.
Araba epeydir kullanmıyorum. O kadar ses yaptı ki vallahi başımı ağrıttı. Ben bu saatte ilk defa geliyorum veya da sabah gelirim. Kalabalık gibi gözüküyor. Lahanalara bakın, topraktan çıkardıkları gibi satıyorlar. Ama güzel görünmüyor. Tane hesabı satıyorlar sanırım. Böyle de ilk defa gördüm. Allah. Böyle etekler, pantolonlar, eşortmanlar var. Çarşamba pazarı büyük. Oraya da ben herhalde aylar olmuştur gitmediğim. Artık araba sürmeye başlayınca o tarafa da giderim. Tabii ki de ilk nereye? Patates soğan almaya. Onları hemen arabamın altına koyayım. altı kilo on diyor. altı kilo almam. Geçen vallahi zor tükettim. Filizlendiler. Patates soğan aldım. Şimdi küçük ıspanak arıyorum ama benim istediğim gibi zor buralarda. Fiyatlar da bugün böyle çekeyim sizlere. Havucum da hiç yok, alacağım. Bu pazar bayağı bir küçük oluyor zaten. Burada adet hep böyle üç kilo on, işte üç kilo beş hep öyle yazıyor. Niye bilmiyorum. Buradan ilk bir kilo havuç alıyorum. Daha sonra şöyle. Yok abi, bir kilo bile çok da. Maydanoz alacağım, bir liraymış. Marul alacağım, dört liraymış. Dereotu alırım. O bir buçuk T L'ymiş. Nane var ama çok güzel gelmedi. Bir de yeşil soğan alayım. Limon da aldım. Az eksiğim kaldı. Onları da tamamlayıp eve gidiyorum. Bakın sonunda beyaz lahana aldım sarmalık. Şöyle gideyim. Ben şimdi eve geldim arkadaşlar. Bulaşık makinesini giderken çalıştırmıştım. O bitmiş. Şöyle biraz süzülsün. Buhar yaptı. Aldıklarımı arabadan aldım. Hemen tezgahıma koydum. Şimdi yerleştireyim, sizlerle paylaşayım. Ondan sonra buzdolabının sebzelik tarafını silip bunları yerleştireceğim inşallah. Bayağı bir işim var. Aldıklarımı şimdi tezgaha güzel yaydım arkadaşlar. Bunları yerleştirdikten sonra güzel domestosla tezgahımı temizleyeceğim. Yağlıklarım boş, onları dolduracağım. Daha işim var yani. Şöyle lahana aldım. Ortası boş, sarmalık. İnşallah müsait bir zamanda saracağım. Böyle bir yeşillik girmiş tırnağıma. Havuç aldım. Bunların hepsini bir torbaya istif etmiş oradaki abi. Koyarken de dedim ezilmez mi diye, ezilmez dedi ama bir ıslaklar anlatamam sizlere. Şimdi bunları güzel rulo peçete sereceğim. Onun üzerine bırakacağım. Öyle kavanozlara koyacağım. Yerliydi böyle dereotu, bir buçuk T L'ydi. Maydanoz bir T L'ydi. Bunları suya bırakacağım, keseceğim ve buzdolabı poşetlerine koyup da buzluğa atacağım. Yeşil soğan üç T L'ydi. Şöyle limon aldım, üç T L'ydi, bir kilo aldım. Elma aldım. Bakın bu böyle vuruk gibi çıkmış. Mandalina aldım. Kilosu beş T L'ydi. Bir tane yedim, güzel. Bunları Gimat'tan aldım. Şöyle çilek aldım, benimkiler seviyor diye ya da tatlı yaparım diye düşündüm. Mantı aldım ve mantar aldım. Bugün bu ikisini istedi Yaren'le eşim. Ve patates, soğan aldım arkadaşlar. bir buçuk kilo soğan, üç kilo patates aldım. Muz aldım. O kadar güzel bir hava vardı ki sırılsıklam olmuşum. Kana kana su içtim yani, inanın. Pazarda fiyatları fena değildi.
Mesela o lahana on T L tuttu. Aldıklarım bu şekilde. Şimdi güzelce yerlerine yerleştireyim. Torbalarından çıkarayım. Ondan sonra tezgahı silelim. Belki bir kahve molası veririm. Çünkü yemek için daha erken. Bugün yemeğim pratik görüyorsunuz. Bir de size söylemiştim, közlenmiş patlıcanla biber çıkardım. Onun salatasını da yaparım. Mis gibi afiyetle yeriz inşallah. O zaman bana kolay gelsin. Rabbim olmayanlara bizden daha çok versin. Boğaza gerçekten hiçbir şey dayanmıyor arkadaşlar. Saatler sonra tekrar merhaba arkadaşlar. Vallahi saatlerdir içeride uzandım, dinlendim. Bugün hiç iş güç yapmadım. Kendime dinlenme günü ilan ettim. Hemen hemen iki saate yakındır içeride dinleniyorum. Mesajlara falan cevap verdim. Ama şimdi baktım eşimin gelmesine az kaldı. Saat beş buçuk oldu. Mantarlar sirkeli sudaydı. Ben kararmasın diye ya limonlu ya sirkeli suya bırakıyorum. E yine her zamanki gibi küçük mantar denk gelmiş. Aslında bunu büyük mantarla yapacaksınız. O zaman çok daha lezzetli oluyor. Şimdi birer parça tereyağı koydum. Tuzunu ekledim. Şöyle kapağını kapatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. İndirmeye yakında suyunu çekince kaşar peyniri ekleyeceğim. Bu tamam hazır olacak. Közlenmiş biberle patlıcanın sarımsağını, sosunu da şimdi ayarlayacağım. Bir tek eşim geldiği zaman mantı suyu koyacağım. Bugün yemeğim pratik. Bazen böyle kurtarıcı iyi oluyor. En son mutfakta yemek hazırlığına başlamıştım biliyorsunuz. Mantarları güzel ocağa attım. Onları Yaren'e bıraktım. Eşim geldi, onunla beraber şöyle akşam yürüyüşü yaptık. Bingöl kadayıfçısından tatlı aldık. Şimdi de <laughs> yüzüme doğru. <laughs> Şimdi de bunun yanına Yarenciğimiz dondurma istedi. Dondurma da alacağız. Yaren normalde kadayıf sevmez. Bizim evin kadayıfçısı benimdir. Bilmiyorum bugün niyeyse kadayıf canı istedi. Hatta magnolia yapayım dedim. Yok anne kadayıf yiyelim dedi. Biz de yürüyüş yapmış olduk. Neyse. Şimdi gidelim. Dondurmayı da alalım. Ondan sonra ben hemen tekrar mutfağa gireyim. Mantıyı yapalım. Şöyle mis gibi bir akşam yemeği yiyelim bakalım. Mantar bayağı kısık ateşteydi. Suyunu çekmemiş. Onun altını açtım. Mantı suyumun da altını açtım. Hemen böyle aldıklarımı göstereyim. Bingöl kadayıfçısından kadayıf aldık. Biz genelde cevizli kadayıf seviyoruz. Yaren'le eşim fıstıklı seviyor. O yüzden cevizli aldık. Maraş dondurması bir tek bunu bulabildik. Böyle kakaolu sade aldık. İnşallah yemekten sonra bugün ne var? Masumlar Apartmanı var. Masumlar Apartmanı'nı seyrederken güzel bir keyif yapacağız inşallah. Burada sos tavam da var. Mantı kaynasın. Mantıları boşaltınca hemen onun suyuyla salçalı sos da yapalım. Yemeğimiz yavaş yavaş ortaya çıksın bakalım. Mantarın kaşarlarını ekledim. Vallahi böyle kocaman kocaman koydum. Bugün biraz acele oldu. Şimdi mantı suyum kaynıyor. Her zamanki gibi Şahin mantı. Bu tencerede böyle su kaynattığımda sanırım sudan kaynaklı böyle kireç gibi oluyor.
Evet bakalım şimdi mantı da pişsin. Afiyetle yiyelim. Benim aslında en acil bir zamanda mantı yapıp buzluğa atmam gerekiyor ama vallahi hiç zamanım olmuyor arkadaşlar gerçekten. Güya su böreği yapacağım. Onları bir sıraya koydum ama her şeyden önce bir temizlik yapayım. Evet, bugünkü akşam yemeğimiz hazır arkadaşlar. Böyle en pratiğinden görmüş olduğunuz gibi közlenmişlerim de çok güzel oldu. Mantarları biraz böyle devire devire koydum ama soğutmamaya özen gösteriyorum. O yüzden şimdi bunlar soğumadan hemen içeri geçiyoruz. Afiyetle yemeğimizi yiyoruz. Ondan sonra buraları toparlayacağım. Tekrar görüşürüz diyorum. Bize afiyet olsun. Biz yemeğimizi yedik. Tabii ki de buraları toparladım. Şimdi Masumlar Apartmanı başlamadan çay suyumu koyayım bakalım. Burada ne var? Maydanozlar suda, size söylemiştim. Bunları güzel yıkayacağım. Süzgeçten geçireceğim, keseceğim. Buzdolabı poşetlerine koyacağım. Bazen çünkü evde olmadığı zamanlar oluyor. Böyle bu buzlukta kurtarıcı oluyor. Artık bunu büyük bir olasılıkla diziden sonra yaparım. Evet, Masumlar Apartmanı başladı. Reklama girdi. Ben hemen mutfağa koştum geldim. Bardakları, tabakları hazırladım. Yarencim çay içmeyecek. Şimdi tek elle bu dondurmayı koymam imkansız diye düşünüyorum. Şimdi dondurmaları koyayım. Son sunum aşamasında tekrar sizlere gösteririm.
Evet, çaylar hazırsa, tabaklarımız da böyle hazırsa şimdi biz dizi keyfiyle beraber çay keyfi yapmaya gidiyoruz. Kapanışta tekrar buluşuruz arkadaşlar. Bize afiyet olsun.
Büküldü gökyüzü ay olduğu zaman, ben o gün ilk defa şeffaf bir şey gördüm.
Saat on iki oldu arkadaşlar. Ben kapanış için karşınıza geldim. Böyle karşınıza gelmek istemezdim. Yüzüm gözüm şiş bir şekilde. Çok ağladım ya. Bu akşam dizi beni mahvetti. Zaten öyle güzel bir dizi ki hem güldürüyor hem ağlatıyor. Ama yani öyle böyle ağlama değil, hıçkıra hıçkıra ağladım. İnanın çok güzeldi. Bu hafta da bitti. Haftaya bakalım ne olacak, ne bitecek. Merakla bekliyorum. Bir de bunun fragmanı hemen verilmiyor. iki üç gün sonra veriliyor. Aranızda benim gibi Masumlar Apartmanı müftelası olan, böyle pür dikkat izleyen arkadaşlarım var. Biliyorum çünkü benim çevremde de arkadaşlarım var. Salı günleri birbirimize haber veriyoruz dizi var diye. Güzeldi ama yine beni üzdü maalesef. Yapacak bir şey yok. Öyle şimdi kapanışı yapayım istedim. Bulaşıklarımı ayarladım. Maydanozlarım hala suda. Onları güzel süzeceğim. Yatmadan önce size söylediğim gibi keseceğim. Bugün çok bir şey yapamadım. Gerçekten bugün böyle, e, nedense yarına dinamik kalkmak istiyorum. Planladığım bir iki işim var. Onlara girişmek istiyorum. O yüzden de bugün kendimi yormadım. Bol bol dinlendim. Çünkü pazara gitmek gelmek biraz yordu beni açıkçası. Zaten istediğim gibi sebzeler de bulamadım. Yarın aslında bir aklımda kuaföre git diyor. Gördüğünüz gibi beyazlarım geldi. Bir de saçımın böyle bir ton koyusunu mu boyayayım? Bu boya ilk boyadığımda çok güzel oluyor ama yıkandıktan sonra rengi böyle çok garip oluyor. Bana gitmedi, farkındayım. E, dün de bir arkadaş yazmıştı. Dün mü önceki gün mü, yanlış da bir şey söylemeyeyim. Sana uzun ve siyah saç yakışıyor diye. Evet, ben de gerçekten çok seviyorum koyu saçı ama beyazlardan dolayı gerçekten kullanamıyorum artık. Yoksa yani bu renk bana çok gitmedi. Ben de farkındayım. Ya şöyle güzel daha koyu bir kahve yaptıracağım. Bilmiyorum, siz de bana fikir verin. Şimdi bu kadar hani uğraşıp da bu saçı koyuya da çevirmek istemiyorum. Hem saçlarım yıprandı. E, maddi manevi bayağı bir külfetli oldu bana çünkü. O yüzden bir kararsızım arkadaşlar. Ama yarın büyük bir olasılıkla gidemem. Yarın kendimi temizliğe saklamak istiyorum. Eğer tabii ki yapabilirsem. Birkaç haftadır hep böyle temizlik yapacağım diyorum ama maalesef yapamıyorum. Allah büyük, yarın inşallah bir engel çıkmaz. Halim vaktim iyi olur. Hem de aranızda temizlik vlogu bekleyen arkadaşlarım var. Benim de gerçekten artık yapmam gerekiyor.
Burnum tıkandı yine, görüyorsunuz. Burnumda da bir sıkıntı var ama anlayamadım neyin nesi. Bugün gördüğünüz ehliyetim geldi. Hani bazılarınıza böyle belki komik gelecek ama e, çünkü benim yaşımda olup da seneler önce ehliyetini alıp araba süren, hatta ustalaşan arkadaşlarım var. Benim için çok büyük bir hayaldi. Bir hayalimi daha gerçekleştirmiş oldum. Evet, kırk üç yaşında bu hayali gerçekleştirdim ama hiçbir şeyin yaşı yok bence. Ben öyle düşünüyorum. Allah kısmet ederse de en yakın zamanda inşallah araba sürmeye başlayacağım. Eğer sizler de düşünüyorsanız hiç beklemeyin derim. Bunu her sefer söylüyorum zaten. Ben hayallerimi gerçekleştirdim. Bir hayalim daha var. Kendi memleketimde Zonguldak'ta şöyle annemi babamı arabamı alıp da gezdirmek tabii ki. İnşallah onu da gerçekleştireceğiz sizlerle birlikte. O zaman ne diyorum arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bugün böyle dolu dolu bir vlog olmadı. Arada böyle oluyor. Kusura bakmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah kısmet ederse yarınki vlogda tekrar buluşmak üzere diyorum. Her birinize her zamanki gibi ayrı ayrı öpüyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.